Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Perşembe günü etkinlikleri geldi. Haftanın oyuncuları geldi. beşinci sezon geldi. E, adaylı sözleşmeler yenildi. Maç bileti yenilendi ve sürpriz bir top açılımıyla Konami karşımıza çıktı. Gerçekten e, oyun açılmadan önce e, etkinliklere, kampanyalara baktığımızda çok dandik bir sezon başlangıcı olduğunu gördüm. Gerçekten e, en berbat sezon diyebilirim ama ta ki oyun açılıp da Süper Lig oyuncularının e, karşımda görene kadar hem de güçlendirilmiş göze çarpan oyuncu olaraktan karşımıza çıkartmışlar. Icardi, Ferdi Kadıoğlu, Gedson ve Uğurcan Çakır arkadaşlar ve e, oyuncular bu şekilde. Icardi'de bir ne varmış? Canla başla bitiriş özelliği varmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Diğer oyuncularda da özellik var mı? Yok galiba. Olsa üstünde yazardı diye düşünüyorum. Çünkü bakın burada özellikle Icardi'nin üzerinde belirtmişler. Şimdi ada, kampanya beşinci sezon kampanyası şöyle e, bol G P'li bir kampanya arkadaşlar. Bu arada V P N'le bağlandığım için sayfalar biraz geç açılıyor. Oyun hala şu anda açılmadı arkadaşlar. Ben V P N'le bağlandım oyuna. Gördüğünüz gibi maalesef beşinci sezon çok dandik bir şekilde geldi. Böyle bir beşinci sezon başlama vuruşu olmaz, olamaz. elli My Club parası nedir? Gerçekten yazık olmuş. Şimdi arkadaşlar sezon ayrıntılarına baktığımız zaman e, ana hatlar vesaire diyor. Burada sezonun içerisinde Batistuta'nın, Scholes'un ve Van der Vaart'ın e, Big Time oyuncusu olaraktan karşımıza çıkacağını görüyoruz. Burada özellikle Big Time olaraktan belirtmişler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani e, çok farklı güçlendirilmiş Big Time de olabilir diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle öyle olacak. beşinci sezon bu şekilde başlamış oldu. Sözleşme kısmına geldik hemen. Adaylı sözleşmeler yenilendi. Aynı zamanda adaylı sözleşmeye e, ayın oyuncusu olarak da, ayı oyuncuları olarak da yine Süper Lig oyuncuları gelmiş. Tamamen Türkiye'ye özgü enteresan bir hafta olmuş. Hatta Türkiye'ye özgü bir tane de Lionel Messi hediyesi var. Yani keşke bir Türk efsanesini oyuna getirmiş olsan çok daha güzel olurdu. Yani Messi yerine Türk oyuncusu olsa, bir tane efsane Türk oyuncusu olsa güzel olurdu diye düşünüyorum. Şimdi adaylı sözleşmelere baktığımızda burada e, iki tane oyuncu göze çarpıyor. Benim gözüme çarptı arkadaşlar. Bir tanesi Rodri, bir tanesi de Llorente arkadaşlar. beş yıldızlı ikisi de. E, Rodri ön libero olarak gelmiş bu arada. Bilginiz olsun. İki oyuncu dışında diğer oyuncular benim çok da gözüme çarpmadı açıkçası arkadaşlar. Diğer e, adaylı sözleşmelerde de gözüme çarpan Mertens'le Cengiz Ünder direkt gözüme çarptı arkadaşlar. İyi oyuncular olaraktan, e, yüksek genel dereceli oyuncu olaraktan gelmişler. Muslera da var yine yüksek genel derece olaraktan. Gördüğünüz gibi adaylı sözleşmelerde bu şekilde kampanyadan bahsettik. Başka da zaten e, bir şeyimiz yok arkadaşlar. Burada anlatabileceğimiz bir de Messi etkinliği var. Dediğim gibi maç bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Maç bölümüne girdikten sonra şurada etkinlik Y Z'ye karşı giriyorsunuz. Hemen şuraya doğru geliyorsunuz. Burada öncelikle bakın burada Türk lokumu kupası mı ne yazıyor ben anlamadım ama kupası herhalde yazmak istemişler. Burada da zaten haftanın oyuncularından bir tane top açılım hakkınız var. Burada bir tane e, ne diyor burada? Sevgili Türk mobil kullanıcımıza özel bir kampanya getiriyoruz. Sadece Türkiye'ye özgü. Sanırım sadece Türkiye'de gözükecek. Bakıyorum. Sanırım aynen. Türk mobil kullanıcılarımıza özel diyor çünkü arkadaşlar. Sadece yüz puan alıp Messi'yi buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi top açılımıza geçelim. Haftanın oyuncularını da kısa bir değerlendireceğim. Sonra top açılımı yapacağım arkadaşlar. Türkiye Ligi'nden top açılımı yapacağız. Bir şansımızı deneyeceğiz bakalım. Oyuncu bulabilecek miyiz? Paket falan hiçbir şey yok. Bomboş bir sezon gelmiş arkadaşlar. Yani şu oyuncular olmasa yerden yere vuracaktım ama ya yine yerden yere vuruyorum. Böyle bir sezon açılışı zaten olmaz. Kabul dahi edilemez. Sadece bizim gönlümüzü işte bu oyuncuları getirerek aldı diyebilirim. Haftanın oyuncularını bir değerlendirelim kısaca. Philip Foden, Romero ve e, Galeno e, güçlendirilmiş olarak geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine burada tanıdık bir isim Davinson Sanchez var. Gördüğünüz gibi Davinson Sanchez de, Sanchez de yok edici olaraktan gelmiş. Gördüğünüz gibi buradan ilerleyen günlerde bir top açılımı yaparız herhalde. Ücretsiz falan alırız. Foden bu arada arkadaşlar boşluk kollayan oyuncu olarak geldi. Bilginiz olsun. Güçlendirilmiş olarak kaç olur takımda onu da bilmiyorum ama doksan sekiz olur herhalde muhtemelen. Şimdi buradan top açılımıza başlayalım. Kim gelirse gelsin. Oyuncuları gerçekten çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Yani şu anda e, şey yapamıyoruz. Şöyle e, bakalım oyuncular düştü mü acaba? Bir bakacağım, max seviyelerini görebilir miyiz diye bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Çok kısa. Şöyle bir kontrol edeceğim. Hemen çok kısa bakıyorum. Oyuncular düşmüş mü? Videonun içinde bakıyorum. Henüz düşmemiş arkadaşlar maalesef. Düştüğü zaman zaten onlara bakarız. Buradan bir top açılımı yapalım bakalım. doksan dokuz oluyor. Büyük ihtimalle e, yüz olur diye düşünüyorum. Tabi bu oyuncuların şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar.
üç tane güçlendirici ekleyebiliyor. Yani, e, özelliklerine üç seviye ekleyebiliyor ama takımda yirmi tane, e, Türkiye Ligi'nden oyuncu olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani güçlendiricilerini tamamen kullanabilmesi için, e, kadronuzda yirmi tane Süper Lig oyuncusu olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Haydi bakalım başlayalım. Bismillah diyelim. İlk topumuz gelsin. Haydi bakalım. İlk topumuz geliyor. İlk topumuzdan bir şey yok galiba. Aynen geçtim. Kasımpaşalı bir oyuncu geldi. Tamam. Ekledik takımımıza. Tamamdır. İkinci topumuz gelsin. Bastık. Haydi bakalım. Burada yeşil mi oluyordu? Nasıl oluyordu? Ben de hatırlamıyorum ama üstü beyaz, içi yeşil mi olacaktı acaba? Bu göze çarpan oyuncu olduğu için bunlar, e, içi yeşil olması gerekiyor sanırım ama tabii bu şey de olabilir. E, diğer göze çarpan oyuncular da olabilir. Var mı bir şey? Yine bir şey yok galiba. Geçiyorum. Tamam, geçtim. Devam edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bastık tekrardan. Var mı bir şey? Bakıyorum. Yok, gözükmüyor. Geçtim. Tamam. Haydi bakalım. Şöyle oyunculara bir göz atalım mı arkadaşlar? Bir saniye. Şöyle yapacağız. Tümünü gör diyelim. Burada tabii diğer göze çarpan oyuncular da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer göze çarpan oyuncular da var yine burada. Piatek, Tolga Ciğerci, gördüğünüz gibi diğer oyuncular vesaire vesaire var. Trabzon'dan Onuachu'yu getirebilirler miydi? Gerçi Uğurcan Çakır kaptan olduğu için onu getirmişler. Devam edelim. Haydi bakalım, bastık tekrardan. Var mı bir şey? Yine yok. Geçtim. Aa, Morutan geldi. Tanıdık bir isim. Morutan. Ekledik takımımıza. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bastık tekrardan.
Yine bir şey yok. Cengiz Ünder geldi. Tamamdır. Son beş topumuz arkadaşlar. Bir şey bulabilecek miyiz bakalım. Haydi Gomani. Haydi Gomani. yüz top olması iyi ama arkadaşlar. İçinde en azından yüz elli top olarak getirmemişler. Gomani burada. Gomani biraz e, insaflı davranmış diyebiliriz. Bastık tekrardan. Abi ya bir tane ver bari ya. Bir tane verseydin bari be. Bir tane ver bari be. Bastık tekrardan. Haydi oğlum. Aa, bir şey geliyor. Bir şey geliyor ama özel oyuncu mu göze çarpan mı bilmiyorum. Aynen. Göze çarpan geldi. Samsun Sporlu galiba. Aynen. Ekledik takımımıza. Haydi oğlum be. Haydi oğlum. Son iki topumuz. Ver bir şey bize. Ver buradan bizi eli boş gönderme. Daha gelmez ki. Bu saatten sonra hayatta gelmez. Son topumuzu da bir açalım bakalım arkadaşlar. Son topumuz gelsin. Son topumuz gelsin bakalım. Yok, bir şey yok ya. Evet, buradan ama ben top açılımı yapacağım arkadaşlar yine. İnşallah bir aksilik olmazsa bu oyuncuları bulmak istiyorum. Bugünlük sadece videomuzu noktalandıralım. Sizler etkinlikleri nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Oyuncular için top açılımı yapacak mısınız? Onu da yorumlarda belirtin bakalım arkadaşlar. Umarım istediğiniz oyuncuları çok kısa zamanda bulabilmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.